Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz. Şimdi camdan hava kılıcı B K bakalım. Bizim otuz beş level çok geri kaldı. Ee, onun için hani hava kılıcı B C kitabı bulmamız lazım. Şöyle beş M falan yapayım. beş M oldu mu? Aynen. Ha, hava kılıcı beceri kitabı yedi buçuk M. Tamam, şunu çekelim buradan. Bir de diyorlar ki bineğe in bin yaparsanız oyundan atmıyor falan. Tamam, bunu çektik. Şimdi gidelim. Yan çarımıza verelim. Aha. Mesaj gelmiş. Başaramadık abi. Ha, tamam hatırladım. Ben artı sekiz süperisi göndermiştim Batuhan'a. Malzemeleriyle basmış. Demek ki geçmemiş. Başaramadık abi diyor. Ee, ne yaptık biz? Ha, yeni mesaja tıkladık. O zaman alalım onu. Biz tekrar basmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şu an sürgünden indirdim çarı ve şöyle işte eşyalar kastı. Ben tabi bunların hepsini biriktirdim böyle. Bir tane de artı yedi vardı. Önceden kulede basmıştım. Şimdi artı sekize kadar malzemeleri var hepsinin. Böyle teker teker başlayalım. Bunlardan tabii ki artı dokuz istiyoruz. İlki yandı. <laughs> Artı dördü. Evet, geçtim otuz beş levele. Şimdi hava kılıcı B K'yı okuyalım. Geçmedi. Geçersem dokuz olacaktı. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Ben bunu yan çarını altmış bir levele kasmıştım. O şekilde sayfa görevlerini yaparak üç münzevi on kötü ruh almıştım. Bunun bir yan çarını daha altmış bir levele kasmak istiyorum. Bu yüzden şu gördüğünüz itemleri e, diğer sarı bayrak hesabımın yan çarı olan bir altmış bir level vardı. Onu sürekli geliştiriyordum. Güçlü bedenini B K'sını okuyordum. İşte M on oldu. Belki o da G olur. E, şimdi bu itemleri ona aktarıp üçüncü kata çıkalım. Bakalım orada çark kasabilecek miyim? Arkadaşlar yan hesabı dizmeden önce şöyle bir Yutnori e, oyun tahtası elde etmiştim. Onu birlikte oynayalım. Ben hiç oynamadım. Zaten çok kanser bir oyun olduğu için hani pek kasmayı sevmiyorum. Tabi kata düşünce alacağız, toplayacağız hepsini. Şimdi önce bir atmak istiyorum. Önce bir atıp sonra back to atıp direkt e, start çizgisine varıp oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Öyle amaçlıyorum. Tabi ben yanlış yaptım. Önce en düşük atış yapma. Aynen biz doğru yapmışız. Tamam. Şimdi tekrar doğuya basıyorum. İnşallah bir atış yapar. G demiş atışınız. İki tane gideceğiz mecbur. Bakalım o ne atacak. Hep böyle oluyor zaten. Tekrar doğu.
Geol geldi bu sefer. Tekrar bize sıra verecek. Çünkü Geol geldiği için. Mo diyor. Tekrar beş kare. Şunu böyle beş yaparsam uzuna gelecek. Ama bunu beş yaparsam direkt bunun üstüne gidecek. Böyle yapacağım. Tekrar sıra bizde. beş geldiği için. Ee, sanki iyi, iyi bir el geldi. Altın alabiliriz. Ha, o da üst üste bıraktı. Tekrar do atmam lazım ki şuraya geleyim. G geldi. Mecburen yolu uzatacağız. Bu sefer en yüksek atma taktiğini uygulamamız lazım. Ha, o Allah'tan hani şey falan atmadım. Mo, Mo beş demek. beş atıyorum ki en çabuk şuraya ulaşayım. Ve gerçekten de beş geldi. Tekrar sıra bizde olacak ve kazanacağız. Büyük ihtimalle altın aldık. İnşallah altındır. Aynen arkadaşlar. Vallahi hiç sevmiyorum bu oyunu ama ee, altın aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şu an bakım bitti. Ben de hemen pazar kurdum. Bastığımız simyaları falan. Dün hatırlıyorsunuz biz zehir kılıcı almıştık. yirmi altı ortalama, yirmi beş ortalama mıydı? yirmi altı ortalama on delici on iki çeviklikli zehir kılıcı aldık. Artı dokuz. dört ona almıştık. Hani dün yedi ona pazara kurdum. Şurada da e, çarımız sürgünde kasılıyor. Dün yedi ona pazara kurdum. bir iki saat bekledi, çekilmedi. Bugün dedim dokuz ona kurayım, satılmasın, ben kullanacağım çünkü dedim. Ya dokuz ona kurdum. Zehir kılıcı şu an çektiler zehir kılıcını. Bir de aha abonos küpe vardı. Ha, buradan bir eme bir şey çekmişler. <laughs> Ben de hemen heyecanlandım. Bir de abonos küpe vardı böyle. Ee, bir tane dolunayımız vardı hatırlıyorsanız, kırk üç ortalamalı. E, altı güçlü bir dolunayımız vardı. Onu takas ederken abonos küpe içinde vardı. Onu da vermişti. Abonos küpemiz de beş yarı. E, iki tane de savunması vardı. Biri on beşti, biri ondu. Çifteli ondu abonos küpenin. Aha yattık. İyi, zihinsel dayanıyor ya. Ee, sonra abonos küpe de satılmış. altı won'a. on beş won böyle temiz geldi yani. Hiç paramız kalmamıştı. Gördüğünüz sıfırladık. doksan won'a yakın parayı sıfırladık. Şu an e, yani o yakutun parası dokuz won zarar etmiştik. Yakut basmıştık, geçmemişti. Şu iki şerefsiz. Bir tane de eşi vardı. Geçmemişti işte. Şimdi yani dokuz won'u zehri dörde aldık. dokuza sattık. Yani beş won oradan kar. Abonos küpeden de bir iki won kar var. yedi won yani oradan karını çıkardık. Hadi bakalım. Allah bereket versin. Arkadaşlar yorumlarda gördüm en çok zihinsel istenmiş. E, zihinsel ve sesi istenmiş. Bu zihinselimizi V S'de yapmayı düşünüyorum. Bunda şimdi zaten seksen beş olur herhalde buralarda. Olmasa da zaten sıkıntı yok. İtemleri hazır. Sırf satılmasın diye onun itemini de şurada on beş ona kurdum. Yarı insan artı dokuzu. İnşallah o da satılmaz. Bir de size söylemek istediğim bir şey var. Benim bir arkadaşım var. Sevdiğim bir arkadaşım. O da Metin iki kanalı açtı. Yeni başladı o da video çekmeye. Benden daha iyi içerikler çekeceğine eminim. Onu da takip ederseniz sevinirim.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben
Şöyle bir kanalı var. Biz de şuradan abone olalım. Diğer yan hesabımla da abone oldum.
Ee, güzel bir kanalı var. Onu da tanıyorsunuz zaten. Önceden Dandanakan'da içerikleri vardı onun da. Evet, şöyle ikinci zehirimiz düştü. İlk zehire ben bakmıştım dört ortalama. İkinci zehirimiz on dokuz ortalama. Devam ki. Evet, bir pet mamamız daha düştü. Güzel. Devam. Evet, bir pet maması daha aldık. Artı sıfır. Evet, pet maması atıyor. Güzel. Siyah bıçağını severim ya. Güzeldir siyah bıçağı. Güzel bir üründür. O bir pet maması daha aldık mavi ejderhayı ama artı sıfır. Evet, vallahi güzel atıyor pet maması şu an. Daha iki üç dakikada böyle şu üç parçayı attı. üç dakikada. İyi yani. Dakika başı bir tane atsa temiz. Oo, bir de biz farkında olmadan bir tane daha düşmüş. Vallahi üç dakikada dört tane falan attı. İyi, üçü de artı dörttü. Vallahi iyi, temiz. Bir de site eldiveni yok. Sadece metin eldiveni var. Hani eşya düşmeli item de takmadım. Şöyle bakın. Eşya düşmeli item de yok. Sadece şurada var, o da takılı değil. Evet, sürgün güzelliklerini bize gösteriyor. Bir de kutsama kağıdı. Arkadaşlar Razador'dan pet kitabı sandığı çıkmıştı. Bir tek o kadar Razador aldık. iki onluk. Bir tek bu çıkmıştı. Bunu da açmak istiyorum ya. Ne olur ne olmaz. Belki canavar kitabı çıkar. Ne dersiniz? Açalım mı? Hadi bakalım. Ver canavarı oradan. Açıyorum. Berserker. Tüh be. Canavar çıksaydı. Neyse, Berserker de hiç yoktan beş on eder. Şimdi yan çarı dizmeye geçelim. Şöyle e, kasacağımız hesaba girdim. Ben bunu yine garanti olsun diye şurada sertifikalar var. Bunda bayağı sertifika var. Yan çarında falan full dolu yani envanter. Bu eski bir çar, artık e, metinlerden de sertifika düşüyor arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. E, günlerini ben buraya bir yere bırakırım e, fotoğrafını. E, yani her gün akşam yedi ile herhalde e, sertifika düşmeye başlıyor tüm metinlerden. Biz şimdi beceri kitabımızı okuyalım. Ben skill'lerini de size göstereyim. Başarısız oldu eğitimi. Güçlü bedeni M on. Atı on dört level işte, atını her gün yapmam lazımdı. Unutmuşum yapmayı. Ben bir on beş yapmaya çalışayım. Öyle üçüncü kata çıkartalım. Hadi bakalım. Biyolog vardı. Dur, biyoloğu vermeyi unuttum. <laughs> Onu da e, biyolog da geçmedi, erimiş dedi.
Ne kadar komik.
Bu çar bugün şanssız yani, belli. Arkadaşlar şimdi e, burayı hemen kısa bir böldüm. Bizim petimiz vardı, böyle tip altı almıştık. Meley yüz on altı yaşında ve otuz, otuz günlük. E, nakliyesinde biz işte dört ona falan almıştık. iki onda zaten nakliye altı ona geldi. E, şimdi bu arkadaşa satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle iki won buradan alıyoruz. Bir de dört yüze pazar kuracağız. E, pazarı da şöyle kuralım. Evet, şöyle dört yüz yirmi üçe de kurdum. yirmi üç M karına peti sattık. Boş boşa üzerimizde taşıdık. Hayırlı uğurlu olsun artık. yirmi üç M de yirmi üç M kardır.
Ucuza gitti pet yani, onun fiyatı o değil. Yani en az on won eder. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar o da diyor zaten on won'a kakalarım ben şimdi bunu. Aynen dedim. O satsın, üç gün artık satması lazım. üç güne satamadıysa bir iki won nakliye parası da o verir. Şimdi arkadaşlar ninjamızda anka ayakkabımız vardı on kritik, onu hemen yan çara verdim. Ee, altmış bire alacağım birazdan. Şimdi beceri kitabımızı alıp ruh taşımızı okuyacağız. İnşallah içinden biri geçer. Skill'leri de size göstereceğim. Şimdi beceri kitabı geçmedi. Ruh taşını da suikastı okuyoruz. Ve geçmedi. P olacaktı ama olmadı. Şöyle göstereyim. Skill'ler de bu şekilde. Şimdi yan çara geçelim. Evet, yan çara geçtim. Şöyle günlük görevden beş K paramızı aldık ışınlandığımız için. Şöyle bu ayakkabımı da hemen yan çara veriyorum. Şöyle. Ayakkabımızı da takalım. Tamamdır. Şimdi item tanıtımına geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ayakkabım artı altı anka ayakkabı on kritikli. Ee, tılsımım beş savunma otuz böcekli artı bir buz tılsımı. Kuşağım şu şekilde on dokuz emiş artı altı otuz dört ortalamalı e, ve otuz beş de olabilir. Zodyak'a emdirildi. Bu şekilde. Ondan sonra bilezik bir bu var, bir de şu var. Tabi hani YUTNORİ olduğu için bunu taktım. Belki hani orada düşürürüz diye. E, zaten bunu da takmasak da olur. Ama deneriz ikisini de. Kolyemiz H P'siz on kritikli. H P'ye ihtiyacımız yok orada. E, küpemiz de çok güzel. yirmi hareket hızı, yirmi eşyalı. Tabi hepsi YUTNORİ kasmak için. E, şu da güç canlılıklı böyle. Güzel bir kalkan. Böyle çok iyi olmasına gerek yok. Artı dokuz korku maskemiz var. Zırhımız böyle iki bin H P elli S T R on H P absorbeli. Ee, şeyde K D P'miz de bu şekilde. E, atı çağırdım. At da zaten ölmek üzereymiş. Ee, bunun hemen at görevini yapalım. Acıktı diyor, onu beslemen lazım. Şimdi devler diyarına geldim. At görevini yapamıyorduk. Ben dedim buraya gelin bari mutasyon evrim falan düşürelim. Şöyle bakayım. Sıkıştıralım şöyle. Düşerse ben kayda girerim. Arkadaşlar yan çarlarda mutasyon evrim parşömeni ararken bir çarımız Zodyak'taydı. Geri ışınladım. Böyle C H bire geldi. Burada bir pazar gördüm. Hemen yanımda kurdu böyle yüz otuz M artı dokuz sersemlikli altmış bir levellik kalkan kurmuş. on yansıtması da var. Güzel, bu sura kalkanımız zaten yoktu. Hiç yoktan idare eder. Bunu alalım, en kötü satarız. Yeterli on yok. Ha, yüz otuz M kurmuş. O zaman şunu alalım. on altı beceri artı beş on beş M. Çok pahalı değil. Alalım dursun. Bir de bon bozdurup şu kalkanı çekelim. Neyse ben tam bon bozdurmaya gidecekken buradan çektiler kalkanı. Neyse kısmet değilmiş artık. kırk ortalama dört M. Arkadaşımız da buradan Diyarbakır'a selam olsun diyor. Aleyküm selam diyelim. Şöyle gezerken bir arkadaşa denk geldim. O da bizi izliyormuş. Ona da şöyle yardımımız dokunsun. Buraya başlamaya karar vermiş izledikten sonra.
Evet. Densizin biri burada şey açtı. Bütün pazar çarları kesiliyor. Ben şöyle pot bırakayım da şunları.
Üzerine de yirmi won bir borcum olacak.
Evet.
Toplamda da işte otuz yedi, otuz sekiz falan o civar bir won'a denk gelir. Ya da sen bu itemleri ne kadar daha satarsan artık.
Hmm, evet.
O civar bir şeye denk gelir. Ben bunu da zaten her gün E T P yapıp o yirmi won'u da ayarlayacağız.
Evet.
Tamam, bu bende. Ben buna dur. Şunları falan aktarayım. Şöyle beş tane titan. Şunları falan her şeyi ver. Ha, bu, bu çarına mı vereyim, başka çarına mı vereyim?
Buna ver. Aynen. Doğru, buna ver. Ben bunu boşalttım envanteri.
Tamam. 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 Dur. Ben bunu iç içe koymayı unuttuk. Neyse. Şöyle. Şunu da veriyorum. Tamam. Şimdi şunları falan da şöyle verelim. Kostümler bir kere çok iyi ya. Şu yirmi iki günlük var ya.
Aynen.
O, o bayağı iyi.
Gerçi hem
Tamam, bir tane kutu boş bıraktım şöyle.
aynen.
Tamam, geriye bir tek ok yağmuru B K kaldı. İki buçuk won'da param var ama onu şeyde kullanayım diyorum. Ee, yok yok ticaret değil.
Ticaret yaparsın.
Şu yeşil ejderha fasulyesi falan alıp artı dört yapıp takarım ben.
Ha aynen. Tamam.
Şey hallettim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
O şeyi de e, aynı şekilde bu E T P falan yaparım işte her gün balık falan bir şeyler.
Hiç sorun değil. Ne zaman ödersen hiç sorun değil. İstersen üç dört ay sonra öde.
E, eyvallah sağ olasın. Dediğim gibi onu ben hallederim. Artı dört de yapıp bir takarız bakarız ona durumuna.
Hadi inşallah. Hatta dur sana bir şey yapayım dur.
E, İnşallah yaparız yani bakalım.
Şimdi fasulyelerin piyasası ne kadar şeyde?
Şimdik velhasıl kelam. Sen V S atıyor musun?
Evet.
Hangi çarını atıyorsun V S?
Allah hepsiyle atacağım. Zihinselle, e, okçuyla, ondan sonra ni bıçakçı ninjayla. Bir sürü çar var bende. <laughs>
Tamam al bu, bunu, bunu da al o zaman.
O neymiş? Ha güzel sersemletir. Evet. Teşekkürler.
Hı hı.
O zaman e, fasulyeyi kuruyorum müsaadenle.
Tamam fasulyeyi kur. Ben alayım senden fasulyeyi de.
Tamam.
Tamam şimdi kurabilirsin.
Tamam.
Tamam. Pembe fasulyeyi de aldım.
Güzel. Artı dördü onunla denersin. Hani inşallah tekte geçer.
Aynen. Şimdi işin yoksa hatta direkt seninle beraber deneyeceğim. Geçti.
Oh güzel.
Güzel oldu, güzel oldu. Şimdi bunu takıyorum. Allah'ım. Bu ejderha taşını çı- tekrar çıkarmak zor. Yine de devam etmek istiyor musun? Evet. Allahu Ekber. Wow.
Aman ya Rabbi.
Bir yumruk at bakayım hasar ne kadar değişiyor. <laughs> Simya kafalı at.
Vallahi simyayı açmayı özlemişim yemin ediyorum. Hiç vuramıyor ki.
Dur çıkarayım bakayım.
<laughs> Ona, ona değil.
Heh, şimdi vur.
Süperisi sende değil mi? Süperisini ver bakayım bir.
Ah, yere attım.
Şimdi bir bakalım simyasız kaç vuruyoruz? bin iki yüz.
Oo, bir nokta iki çok iyi. Şimdi süperisini yere at bakayım.
Şimdi simyayı açıyor.
Mesela
Bu simyayı neyle, hangi kısa yolla açıyorduk ya?
Kontrol C. İlk sayfaya taktıysan Kontrol C, ikinci sayfaya taktıysan Kontrol V.
Ha, tamam ben de, tamam tamam ben kontrol V diye hatırlamışım da.
O ikinci sayfa.
Biri, aha, birinci sayfaya taktım. Şimdi bir nokta iki bakayım kaç oluyor? Bir buçuk.
Üf, iyi. üç yüz elli, üç yüz elli arttırmış direkt.
üç yüz artıyor. Hmm. Güzel. İyi iyi, hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun.
Tekrardan teşekkür ederim. Şimdi şeyi al. Yerde paket falan attın mı? Ne yaptın?
Ha, paketi almışım. Nerede paket?
Tamam. Şimdi sen bu fasulyelere ne kadar harcadın? yetmiş beş M değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana iki bon para vereceğim. Şöyle. Tamam mı?
Tamam.
on dokuzdu ya. on sekiz bon borcum kalacak sana.
Tamam.
Bu bir bonu da fasulyelerin parası.
Tamam o zaman.
Tamam.
Bir şey süperisini versene bana.
Ha, süperisini al.
Ha, bir bununla dene. Ay dur. Bir de onunla dene bana vurmayı. Ben intikam.
Tamam.
Hava kılıcını böyle bir bas. Suratıma suratıma. <laughs> Vur.
Şimdi o sende yirmi beş M kaldı ya.
Evet.
O yirmi beş M'i var mı? Bozuk paran var mı?
Var, yirmi dörtten sekiz yüz K var. Sen kes bir ver, veririm ben.
Tamam, ben, ha, bana yirmi M, yirmi M versen yeter.
Tamam.
Bununla da olur da hani pottur bir şeyler falan almak gerekirse.
Tamam.
Şimdilik dursun. Benim sana gene on sekiz won borcum var. Onu da ben hemen not.
Hatta şu şekilde vereyim. Onem buradan vereyim.
Tamam.
Ee, başka.
Al ben de sana bir bunu geri vereyim. on M ver.
He tamam. Onem daha vereyim.
Hı hı.
Tamam.
Tamam. Benim şimdi sana o dur dur vuracağım.
Ama ben çok terledim.
on sekiz won borcum var. Şunu bir borçlarıma kaydedeyim de pataküte girişiyorum. Simya kapalı girişiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
bir yedi yüz bir yedi yüz vuruyor.
Dur dur dur. <laughs> Hatta ben item taksam ya dur öyle önce bir şey vur.
Tak.
Simyayı aç öyle vur.
Cevap.
Deneyelim.
Tamam.
Görelim.
Vuruyorum. Hazır mısın?
iki K yüz falan bence. Ha iki K yüz iki buçuk.
A- Aynen.
<laughs>
iki, iki yüz seksen.
iki buçuk K vuruyor. Emin misin savaşçı ve seli dizmeyeceğine?
Tamam, simyayı kapattım.
Hop. Vay yavrum benim. Tamam güzel güzel.
Tüh kaçtı.
Şunu <laughs> Oo, do alayı, alayını dojluyorum.
<laughs>
Böyle böyle V S atılır. İşte LoL oynamanın faydaları. Alayını dojla Pataküte.
Tamam ben de.
Şu, şu mekanikleri görüyor musun ya? Bak sağ sol sağ sol.
Maşallah vallahi iyi kıvırıyorsun. <laughs>
Ya inanılmaz. Neyse tamam o zaman. Bu şekilde
Dur içimde kaldı ya, ben de bir ruh atayım.
hadi denk getir bakayım.
Tamam hadi. Denk getir bakayım. <laughs> sekiz K.
Vurdum sekiz. Hmm.
Abi.
Again, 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 again. Kill my own amen. Again, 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 again.